Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yine doğadayız. Böyle ufak tepelere doğru geldim. Bugün kekik topluyorum arkadaşlar. Doğadan şöyle. Bakın bu kekik bitkisi. Şöyle bakalım. Bunları böyle yapraklarını alıyorsunuz. Şuradan. Böylece biriktiriyorsunuz. Çok tazeler. Çok güzel kokuyorlar. Bununla kurutup yemeklerinize atabilirsiniz. Çayını yapabilirsiniz. Şöyle bakar mısın bak, bu da kekik. Görüyor musun bu kekik otu? Çok güzel. Bir de şöyle gelir misin bak. Arkadaşlar doğada her şey var. Tamam. Bu da ada çayı dostlar. Tamam mı? Bakın ada çayı satılıyor doğa şeyde, marketlerde vesaire. Şifalı bitkilerden ada çayı. Bundan da toplayıp bu akşam çay yapacağız. Şöyle mor çiçekleri var. Şöyle harika. Gördüğünüz gibi doğadan beslenmeye, şifa almaya devam. Kendinize iyi bakın. Doğadan selamlar.